Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte One Block çektik ve One Block yani tek blok çekmedik diye biliyorum. Bugün tek blok çekeceğiz. Arkadaşlar, katman kayası mübarek. Planes. Yes, yes. <laughs> Arkadaşlar, ne dediğini anlamadım. Mesela tek o ne blocuk. Oh bana good job. Job good. Bunda kaç blok kırdığımızı gösteriyor mu acaba? Ondan sonra bir tane daha kırdık. Oh my god. Tamam. Şey malzemeleri de geldi. Şuraları bir kıralım. Oo, tamam. Çok toprak kırayım, daha sonra büyütürüz. Ne diyor arkadaşlar bu? Abi ben seni nasıl yapayım? Kılam ya. Jayfi, YouTube Jayfi arkadaşlar. YouTube'dan bir Jayfi'ye bakın bakalım. Kimmiş bu? Sonra soruşturun. Ya arkadaşlar. Bunlar bir kırılsa İkide bir aynısı mı geliyor arkadaş bana ya? O, en çok yani toprakla taş aynı geldi yani. Arkadaş şunu da kırdık mı? Şunu da kırdık mı? Ya Rabbi bu bir tane daha odun kırsak taş şey yapacağım. Ne var? Aa tamam. Bunlar da bize lazım olabilir. Çiftlik yaparsak. Oh my god. Oh tamam. Ah bak. Şimdi birazcık daha kırarım. Taş gelene kadar kırarım. Ondan sonra alanımızı büyütürüz. Çalışma masamızı da koyarız bir güzel. Arkadaş. Ha taş geldi. Şimdi şöyle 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 arkadaşlar. Küçük temelimizi attık. Bunlar da kalsın. Şimdi şunlar da bir güzel bir fıçı. Bu bizim fıçı sandığımız olacak. Sandık yapacak kadar odunumuz yok. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir çalışma masası. Yer kaplamak için şunu şöyle üstüne koyarım. Ondan sonra cima şöyle. Ondan sonra cima şöyle şöyle şöyle. Oo, kazmamız vatana millete hayırlı olsun. Oh be. Oh be, profile varmış.
Diyorlar ya. Arkadaşlar şunları da alalım. Bu kazma kırana kadar yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyorum kırmaya. Toprak da olsa bu bitene kadar yapacağım. Ondan sonra bir alan geliştireceğim. Ondan sonra taş eşyalar falan yapacağım. Bir bakacağız, alanımız çok ama çok büyümüş. Ah, arkadaşlar. Aile evleri. Çok sıkıntı. Şöyle toprak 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 şöyle. Şunu kıracaktık arkadaş. Aile evleri çok sıkıntı da. Sanki oyun oynuyormuşsun gibi. Allah, şunu da kapat. Yani bundan kömür demir çıktı. Ne lazım? Bir tane demir vermiş, iki tane kömür vermiş. Ben bu demirle kürek yaparım sadece. Oh. Bakacağız, göreceğiz. Bak bir dakika. Bak. İki tane geldi. Burada da kılıç. Ondan sonra iki tane kürek. Ondan sonra bir de neydi? Tarla yapmak için şey. Bir tane daha gelirse hepsini yapabiliyorum. Kazma da balta da eklenince aha. Kazıyoruz arkadaşlar. Ben bunu bitirene kadar. Arkadaşlar şimdi cımbıcık canı kaldı. Küçücük de o 3 tane oldu arkadaşlar. Şu kadar şey etmiştik. Aha şurada kaldı mıydı? Aradaki değişimi fark etmek arkadaşlar zor değil bence. Oo, bak 3 tane şey efsane de bu oldu. Şöyle arkadaşlar şurada kırdık mı? Her şeyi burada kıracağım. Uzun sürse de kıracağım abi. Kırdım mı kırarım. Kırdım mı kırarım. Yeah. Arkadaşlar şimdi bunu da kırdık. Aha bitti. Şimdi bakalım 32 toprakla alanımızı geliştirmeye. Şöyle 2 blokluk bence rahat yeter. 2 blokluk geliştirmeye. Şöyle, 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 şöyle.
Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Aha bak buraya yetmez. Öyle dedik ama. Aha buraya bile yetmedi. O zaman aklımızda olsun. Ben almadım şimdi o toprağı almıştım lan. Ha oğlum nereden geldi? Öyle bir şey oldu arkadaş. Nar. Şöyle de yaptık mıydı? Aha böyle iki tane şey olacak. Anlamında birazcık daha şimdi kazarım şuraları. Hatta dur. Oo bak şimdi. Şimdi sen şöyle bir tane daha şöyle. Şimdi kılıç. Ondan sonra cıma balta. Ondan sonra cıma kazma. Ondan sonra cıma kürek yapacağım ama şöyle şöyle. Ondan sonra cıma şöyle şöyle. Aha. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle. Lan iki tane mi yaptım lan benim kafamı ben. Kürek iki tane yaptım. Neyse şöyle şöyle sen de git. Gerekli duruversin orada. Şöyle. Aha akşam doğuruyor. Nane yedik. Aha. Aha dur bu da gitti. Biz de gittik acilen. Dur. Kendimize küçük bir ev mi yapsak? Evet, küçük bir ev. Küçük bir ev. Küçük bir ev. Küçük bir ev. Yani şöyle aslında şöyle. Şöyle geceyi yaratıklardan geçirecek bir küçük minnak kapsül ev tarzında kapısı olmayan bir ev. Şimdi ondan sonra cama şöyle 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 yaparım. Arkadaşlar burada geceye geçeriz. O tamam. Hadi hadi hadi. Ama şu altına da blok koymamız lazım. Arkadaşlar. Çünkü düşersek sıkıntı olabilir.
Şöyle. Anam bu ne lan? Ha, balta bile kıramıyorum bunu. Oo. Tamam, bu da kırıyor. Şöyle şöyle şöyle. Ha, toprak gelmiyordu. Şöyle. Sabah oluyor mu lan? Oğlum sabah oluyormuş gibi. Şöyle. Şöyle yaparım da. Şu ışık sistemini de şöyle şu anlık şöyle yaparım. Ama hava durumu nasıl, ne zaman geçecek abi ya? Lan bu su akıyor. Hop. Ha, sabah olmuş. Yağmur yağdı da bu akşam gözükmüş, anlamadım. Bir yere baktık. Neyse, şöyle toprakları da şurayı şöyle yapalım. Az kaldı az. Ah. Kalkacık. Şimdi. Aa, bak toprak da gelmiş. Kendimize küçük ya bir ev yaptık. Daha büyüğü olacak tabi. Kapsül ev bu. Oo. İki tane yaparsak daha da büyük gelişimlere katkı sağlayabiliriz. Evet. Tamam, çıkalım bir. Şunu koyduk mu? Bunlar kırılana kadar ben bir şey yapmam. Ben şunlar bir kırılana kadar arkadaşlar. Yani yoğurana kadar, birkaç tanesi kırılana kadar yapayım. Ay arkadaşlar hiç görmedim. Şunlara bakın, bayağı azalttım. Fıçının içindekileri de şöyle kırıyorum. Hiç bakmıyorum. Şimdi arkadaşlar bakma zamanı. Ne diyorsun? Neredeyse ikisi tek toprak olacak. Şunu ikisi de tamamlayalım. Oha arkadaş. 3 tane daha.
Şöyle. Kır sen de git. 2 tane kaldı. 2 tane toprak lazım. Tamam, geri kalanı benim için fazla. Şimdi arkadaş. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak bak bak. Şuraya bak. Saray yavrusu mu desek yoksa ya bu ne diyeceğiz. 3 yani 1 2 3 yani 1 2 3 2 dur 1 2 3 4 mü? Yani 3 ha. Şimdi arkadaşım biz buraya rahatlıkla bir 2 üçlük çekeriz. Şöyle temelini atarım. Arkadaşlar. Aile evi. Sıkıntı. Aranızda benim gibi olanlar varsa like atsın, abone olsun. Yorumları da yazsın. Fikri Kereviz gibiyim. Bu arada Fikri Kereviz tepki ki de izlemediyseniz koşun izleyin. Yani bakın bir konudan bahsediyoruz. O konuda videomuz var yani. O kadar yani. Düşünün yani benim nasıl çektiğim videoları. Şöyle üçlük temelimizi de attık mı idi? 1 2 3. Şöyle. Şöyle bu rahatlıkça olur. Hatta bir tane daha şey rahatlıkla atarız. Yani ben öyle düşünüyorum. Planım öyle. Şöyle. Oğlum sanki birazcık fazla gitti. Gibi gibi gibisinden. Şurayı da hallettik, halledelim. Ondan sonra cımı şurayı şöyle halledelim. Ondan sonra cımı şurayı şöyle. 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 O rahatlıkla bu toprakla yapamayız. O zaman şöyle evimizi kırarım. Biz buraya bir de evimizi yaparız. Videoyu bitiririz. O arkadaşım ya. Arkadaşım ya. Kadar ya.
Evet, şimdi arkadaşlar nasıl bir ev yapıyorum görün. Kırır oğlum, kırır lan, kırır. Kırır oğlum, kırır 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 kırır. Oh. Arkadaşlar şu yağmur da bitmek bilmedi. Az önceden beri yağıyor. Oo, hadi kafa vuruyorum hadi. Oo. Oh. Hadi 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 bunu da. Oh. Ah. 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 Dur şöyle şöyle. Şöyle. Tamam, bu da kırıldı. Dur, neresiydi lan? Burası mıydı oğlum? 2 2 de 3 2 6 falan olması lazım. 3 6 7 3 6 3 6 dur 3 6 şurası mı? 3 6 tam burası. Şimdi buraya şöyle bir şey yapacağız. Nasıl bir şey hemen göstereyim. Buraya ayrıyetten şöyle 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 buranın bir dakika şöyle buranın tam ortası. Evet tamam. Şimdi ama ve lakin biz bunu bence şöyle yapsak daha iyi gözükebilir. Çünkü biz bunu evin içine yapacağız. Evet bakalım. Yani bu evin içinde kazma yeri olarak düşünebilirsiniz. Şöyle kazarım şurayı da. Şöyle. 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 Şöyle ben bunu neden düşünmedim. Şöyle niye görmedim daha doğrusu. Şöyle. Şöyle. Küçük. Minnak. Minnoş bir yer.
Şöyle. Şuradan bir tane de kapı koyarız. Tamam. Şurayı da şöyle olan. Şöyle oğlum. Şöyle. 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 Tam yetiyor. Tam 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 çok güzel. Ve burayı da şöyle yaptık mıydı? Burası kazım yerimiz. Ondan sonra cama. Ama biz buraya şey yapalım. Neyse. Bizim de evimiz şuradan şöyle olsun. Bakın şöyle bir temeli. Ama şurayı dur, şurayı kır. Baltamız olsa baltayla kıracağız da şu anlık yapmayayım. Tamam. Şurayı şöyle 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 şöyle. Ondan sonra cama şöyle bir tane temel olsun. Tamam, şöyle temel. Oğlum ben buraya niye koydum bunu? Şu temeli şöyle kalırsa, bu da şöyle olsa. Ondan sonra cama bu da öyleyken. Ondan sonra şöyle bir temeli, temel, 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 temel. Ondan sonra şuraya şöyle, burayı da böyle arkadaşlar. Ondan sonra şöyle şöyle arkadaşlar. Ondan sonra cama çalışma masasını da şöyle bir koyarım. Şunu şöyle altılık yaparak şöyle şöyle bak. Hem tasarruf ederiz hem daha güzel gözükür. Allahu Ekber.
Arkadaşlar şimdi şuradan da bir kapımız olsun. Yani şöyle bir kapı olacak. Ama şurada şöyle olacak. İnşallah çoğu bloku alabiliriz. Bunu düşünmemiştim. Yani evi birazcık da alçak yaptık. Şimdi onu kırmaya uğraşsam daha kötü olacak. Zaten yine blok gelecek. Biz yine alanımızı büyütecek kadar toprağımız olur falan. Tamam. Hepsini dönüştürelim. Şöyle arkadaş. Şöyle. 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 Aramadık. Şöyle. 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 Güzel güzel güzel. O zaman şunu şöyle. Bunu hadi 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 kırır. Böyle o zaman şunu da şöyle, o zaman şunu da şöyle. Tamam. Şurada çalışma masamız olsun. Ondan sonra cama şöyle. Ondan sonra camımıza şöyle. Ondan sonra şöyle. Şöyle. Ondan sonra camımıza şöyle sandık yerine şunlar. Ondan sonra camımıza ocak yapacak şeyimiz yok. Neyse. Ocağı da yaparız. Sıkıntı değil. Oğlum bu ne çok lav lan. Her bölümde yaparız. Şunlar şöyle bir dursun. Şöyle dursun. Evet tamam. Ondan sonra camı da. Ben yine zaten şöyle nasıl şöyle şöyle bak. Şöyle.
Arkadaşlar öyle bir daldım ki oyuna. Unuttum sizi yine. Yine. <laughs> Şunu ilk önce daha da çok yaparım. Çünkü çok lazım olacak. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi şurada birincisi şöyle evinizde olmaz mı? Şöyle bazı evlerde olur. Ondan sonra ne yap? Oğlum. Şöyle mi?
Rüzgar bağırıyor ya.
Arkadaşlar bekleyin. Şunu da şöyle. Ondan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kaldı videomuzun bitmesine. Zaten banyoya gireceğiz arkadaş. Şöyle yaptık mı? Şöyle. Şöyle. Hatta şunu da kır. Bu da bütün hayvanlar olsun. Hayvanları ayrıştırmak kötü bir şeydir arkadaş. Arkadaşlar bildiğiniz üzere. Arkadaş arkadaş yaşasınlar. Hadi. Yani hayvan yeri yaptık burayı. Burayı da kapattık arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.